Merhaba dostlar, bugün size Minecraft Dungeons'ın 14. bölümüyle karşınızdayım. Bir oyun oturursanız ikinci kez Nether atıklarından macera yaşamıştır. Bu bölümde başı sergileyecek. Eğer daha fazla Minecraft Dungeons'ın gelmesi gerekecek. Minecraft Dungeons'ın bölümü sağ arkadaşlar. Kaldığımız yerden Nether atıkları maceramıza devam ediyoruz. Evet, buradayız. Bir önceki bölüm, birinci bölümü yapmıştık. İkinci bölümde maalesef ki ölmüştük. Şimdi tekrardan ikinci bölümü yapacağız. Hadi bakalım. İkinci bölümü tekrar oynayacağız. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Nether atıklarında maceramıza devam edeceğiz arkadaşlar, bakalım. Hadi bakalım. Zindanlarda maceramıza devam ediyoruz. Dur. Bir dakika dur. Sen kime şekil yapıyorsun ha? Hemen bana ok atıyorsun. Terbiyesiz herifler ya. Siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Ne de magmalar da var. Bak hemen çok hızlı başladık. Aynen öyle. Gelin bakayım siz bayağı. Vallahi gelin. Bana ok mu atarsınız siz he? Terbiyesiz herifler. Siz kime şekil yapıyorsunuz he? Da, sen de git. Magma küp. Şimdi dur dakika. Evet, şu tarafa gireceğiz. Aynen öyle. Keselim seni öyle. Ha, Blades'ler. Şimdi Blades'ler karşıma çıktı. Evet, şöyle gidelim. Evet. Şimdi bunlar geldi sıra. Siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Kime şekil yapıyorsunuz ha? Öldürme beni. Öldürme beni. Heh. Canım fullendi. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Evet. Devam ediyoruz oyuna. Ha, bir dakika, bunlar geliyor. Kime şekil yapıyorsunuz ha? Oo, tek attıklarım gibi bunlar da ölmeye çalışıyorlar. Oo, abi bu elindeki kılıç çok iyiymiş ya. Baksana da arkadaşlar nasıl vuruyorum yaratıklara. Sen de gel. Sen de gel. Of, bir tanesine tek attım. Ya gelin bakayım siz buraya. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Ya gelin bakayım buraya. Sen de gel. Ne kaçıyorsun? Allah Allah. Heh, tamam. Hala şurada spawnlar var. Ya bir dakika dur. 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 Bir dakika. Abi, abi, abicim. Abi canım çok az ya. Vallahi canım çok az. Ben kaçıyorum buradan. Blades'ler bana vuruyor. Ben seni okla vuracağım ya. Vallahi ben seni okla vuracağım. Dur şeyimiz gelsin bir iksir.
Canım şu an gerçekten felaket az. Hadi. Gelsin bir X'e, ona göre içeceğim. Heh, tamam gel, süper. Heh. Şimdi gelin bakayım siz buraya. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Şunu kes. Oh tamam. Oh sonunda arkadaşlar kestim ya. Gel bakayım sen buraya. Öldürdüm seni. Seni de patlatacağım böyle. Tamam. Ha, ok. Bunu alalım. Bu işimizi görebilir. Evet, şimdi ne tarafa gidiyoruz? Aa, şurada emerald var. Aynen, şurada emerald var. Emerald'ları alalım. Şu tarafta mı kaldı yerimiz? Hah. Benim canım biraz fulleyim. Aa, görmezlik iksiri içtim az önce. Oo, görmezlik iksiri içtim arkadaşlar. Çok iyi. Sen de gel. Sen de gel. Ne vuruyorsunuz bana ya? Allah Allah. Ne vuruyorsunuz bana? Siz hayırdır oğlum? Siz hayırdır lan? Ha, bak siz, öğretmen sizi aşağı bir atayım da. Ya bunlar çok felaket. Ha. Siz kime şekil yapıyorsun ha? Canım çok az bunlar. Canım gerçekten çok az. Hadi bir iksir gelsin. Evet. İksirim geldi, süper. Canım fullendi. Evet, şimdi tekrar buraya geldik. Ya siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Hemen bir anda saldırmayın bana. Allah Allah. O camı otomatikman fullledi. Gördünüz mü arkadaşlar? Camı otomatikman fullledi. Ha, şimdi Blades'ler var. Şimdi Blades'ler var. Siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Ben size okla vurmaya çalışıyorum. Okla. Ben size okla vurmaya çalışıyorum. Okla. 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 Yeter ya. Yeter. Vallahi yeter. Ha, süper. Okla vallahi Blades'leri öldürmeye çalıştım. Çok iyi oldu. Şimdi ne tarafa doğru gidiyoruz? Bu tarafa mı? Yani evet, aşağı doğru gitmeye çalışacağız. Ha, ya, kime şekil yapmaya çalışıyorsunuz ha? Alayınız gelin oğlum. Alayınız gelin. Alayınız gelin. Alayınız gelin. Alayınız gelin. Alayınız gelin. Alayınız gelin. Alayınız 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 gelin. Ya bir dakika dur. Ya. Öldüm ama ya. Neyse, birazcık daha dikkatli oynamaya çalışalım.
Öl. Ölün terbiyesiz herifler. Ölün. Heh. Ne? Aa, şu sandığı bir açalım, neler çıkacak? O emerald'lar. O 1000'den fazla emerald'ımız var şu anda. Zümrütümüz var. Skit. Kit. Kit şekil yapıyorsunuz ha. Oo, bir tanesini aşağı attım. Çok güzel. Sen de gel. Sen de gel. Of. Bir tanesini lava attım. Çok iyi. Abi bir tanesini lava attım. Gerçekten çok iyi. Şu tarafa gidiyoruz. Burada ne var? Kurt mu var? Kurt. Kurt sürüsü var. Neyse buraya girmeyelim. Gel bakayım sen de baya. Aynen öyle. Sen de gel. Oo, tek attım. Çok iyi. Çok iyi. Tek attım. Tek attım. Oo. <laughs> Hepsine tek attım ha. Hepsine tek attım. Gördünüz mü arkadaşlar? Tek atan. Of, bir tanesi nasıl öldü lan öyle? <laughs> Oo, çok iyi. Sık çek yapıyorsunuz ha. Öl sen de. Sen de gel. Sen de gel. Oğlum bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Çek yapıyorsunuz ha. Gel bakayım sen de baya. Of, <laughs> nasıl ölüyor bunlar ya? Bunlar skeleton gibi ölüyorlar bunlar da. Skeleton gibi ölüyorlar burada. Ha, en son benim arkadaşlar burada ölmüştük hatırlarsanız. Ha, şimdi Blazes'lar, şimdi Blazes'lar var, şimdi Blazes'lar var. Bunları ben hemen sıkmaya çalışacağım. Bunları hemen ben sıkmaya çalışacağım. Allah, bir dakika dur, bir dakika dur. Bir dakika dur. Biraz sakin abi, biraz sakin. Aynen. Yani şu spawn'ı bir öldüm. Şunları güzel keselim. Ya gelin bakayım baya. Ya gelin bakayım vallahi bu, gelin bakayım baya. Ya yeter ya. Yeter vallahi canımı getirdiniz. Bir dakika dur. Heh, öldü. Sen de gel. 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 Oh, öldü tamam. Yok yok. Haha. Blades'te nasıl öldürdüm ama ya. Biraz zor oldu ama yine de. Şuradaki. Gel bakayım sen baya. Allah'ım yarabbim. Siz de gelin oğlum. Siz de gelin. Ha, şurada sandık var. Sandığı açalım. Oo, çok güzel. Yine ok çıktı. Gidelim böyle. Çok güzel gidiyoruz. Şu ana kadar bir kere öldük galiba. Evet, bir kere öldük.
Ha. Lester gene orada. Lester gene orada. Ya bir dakika dur, bir dakika dur. Çık çık yapıyorsun sen. Lester gene orada. Bak geçen ben burada ölmüştüm hatırlarsanız arkadaşlar. Geçen ben burada ölmüştüm. Biraz daha yakınlaşayım da şöyle. Gelin bakayım baya. Gelin bakayım baya siz. Gelin bakayım baya. Oho çok iyi. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl öldürdüğümü? İnanılmaz bir şey yaptım ha. Şimdi gidiyorum. Şu tarafa doğru. Şu tarafa doğru gitmeye çalışacağım. Evet. Geldim şimdi. Ha. Gene bundan mı çıktı ya? Gene bundan çıkmaya çalıştı. Gel bakayım sen de baya. Hepinizi öldüreceğim lan. Hepinizi öldüreceğim. Gel bakayım sen de. Gel bakayım. Gel bakayım. Evet şimdi daha bir arkadaş, şimdi okçular geldi. Şimdi okçular. Okçular. Oha magma küp. Magma küp gel. Magma küp geldi. Magma küp geldi. Aha. Şunu ye hemen. Hemen ye. Canına fullleyeyim. Tamam güzel. Magma küp. Sen de öl. Sen de öl. Oha. Şimdi okçular gelmeye başladı. Okçular. Oo, bir tanesini aşağı attım. Lava doğru. Oo çok iyi. Oo güzel. Şunu hemen yiyelim. Aynen öyle. Evet şimdi kapılar kapandı. Ha. Şimdi asıl canavarlar geliyor. Asıl canavarlar geliyor. Hem de öyle bir geliyorsunuz ki, öyle bir geliyorsunuz ki, öyle bir geliyorsunuz ki, öyle bir geliyorsunuz ki. Şu oku da al. Heh. Oha bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika abi. Oo 147 okum var şu an. 147 okum var. 147 okum var. 147. Ha, asıl canavarlar buradan mı geliyor? Ha bir dakika. Blaze'ler de orada. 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 Bir dakika. Heh, tamam. Oo level atladım şu anda. Çok güzel. Hı. Çok güzel. Tamam. Güzel gidiyoruz. Kapı buradan açıldı değil mi? Aynen kapı buradan açıldı. Oo. Gel bakayım sen de buraya. Öldün. Tamam. Sen de gel buraya ya. Allah'ım yarabbim dur. Heh. Tamam. Gidiyoruz. Gelin bakayım siz buraya ya. Allah'ım bir dakika. Şu Blaze'ler beni mahvediyor. Ateş mi atıyorsunuz oğlum siz? Ateş mi atıyorsunuz siz? He? Ateş mi atıyorsunuz siz? He? Ya bir dakika dur.
Ya bir dakika. Tamam, ben ne yapacağım biliyorum. Ben ne yapacağım biliyorum. Patlat. Of. İyi patlattı ama. İyi patlatıyorum ben herkesi. Bir dakika. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Hayır. Gene ölmek istemiyorum. Gene ölmek istemiyorum. Vallahi ya. Hadi ikisi gelsin. Ne olur ikisi gelsin. Geldi. Tamam. İksirimiz geldi. Orası da doğmadı. Orası daha doğmadı. Orası daha doğmadı. Orası daha doğmadı. Hı, tamam. Çok güzel. Vallahi. Her yer ok mok oldu. Öldü. Öl sen de. Sen de öl. Oho, bir tanesi nasıl ölüyor? Bir tanesi nasıl? Tek attığım gibi onlar da ölüyor. Sen de gel. Ha, şunu da al. Tamam. Oo, yine Blaze'ler. Yine Blaze'ler. Yine Blaze'ler. Ya bir dakika. Yine öldüm ya. Bir hakkım kaldı. Bir hakkım daha ölse olacak bir dakika. Gel bakayım. Öl sen de. Ya bir dakika. Oha. Bu Blaze'ler nasıl bir şeymiş ya? Ha. Şeyin öldü ama. Heh, tamam. Güzel. Sonuncusunu halletmek tamam. Tamam. Oo, çok güzel. Şimdi zümrütleri alalım bir. 1000'den fazla, 1100'den fazla şeyimiz oldu. Ya ok, sen de mi geldin ya? <laughs> Oo. Abi bir dakika dur, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, sakin. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Sakin abi. Sakin. Heh, tamam. Gelin bakayım siz okçular. Gelin bakayım. Sen de gel. Okçular, okçular size. Ya bir dakika dur. Bir dakika dur. Heh, tamam. Evet. Şimdi de bu bölüm var. Kapıyı aç. Kapıyı aç diyor. Hı. Tamam. Şunu bir alalım önce. Şunu da alalım. Evet. Şunu da al, şunu da al, şunları da al. Şunu da al. Tamam. Okumuzu da alalım. Oo, şimdi 100'den fazla okumuz var. Gelin bakayım baya. Ya yeter artık. Vallahi yeter artık ya. Yeter artık.
Oha, bütün cavalar doldu. Bütün cavalar doldu. Bütün cavalar doldu. Bir dakika, bütün cavalar doldu şu an burada. Bütün cavalar dolmaya çalıştı. Şoku da al. Hı, tamam. Okçu da gelmiş. Okçu da gelmiş. Okçu da gelmiş. Gel bakayım Siva'ya. Gel bakayım. Öldü. Çok güzel. Evet. TNT patlat. Ha ha. TNT de patlattı. Heh, tamam. Spawn point'te işimizi bitirdik. Yine bakayım baya. Yine bakayım baya. Yine bakayım baya siz. Tamam. Çok güzel. Şimdi magma küp. Magma küpler. Heh. Tamam. Hadi. Hadi şunu öldürmeye çalışacağım. Hadi. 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 Şunu öldürmeye çalışacağım. Bölümü geçmem lazım. Bölümü gerçekten geçmem lazım. Vallahi hakikaten. Hakikaten bölümü geçmem lazım. Heh. Tamam. Çok güzel. Şu kapıyı da aç. Hı. Tamam. Şimdi bunlar mı çıktı? Daha bir dakika dur. Bir dakika, şimdi bunlar çıktı. Oha, yukarı zıplıyor bunlar öldürünce. Magma küpler çıktı. Magma küpler. Heh, tamam. Magma küp bu da gene çıktı. Tamam. Güzel. Ha, bir aşağı attım. Gelin bakayım siz buraya. Gelin bakayım. Hı. Sen de gel. Sen de gel. Of, patlattım. <laughs> Ama ölmedim. Neyse ki. Aa, bölüm bitiyorum arkadaşlar. Bölümü bitirdim. İşte budur. Sonunda ikinci bölümü bitirdim arkadaşlar. Sonunda ikinci bölümü bitirdim. Çok güzel. Çok güzel. İkinci bölümü de bitirdim. Nether West'te. Hadi bakalım. İkinci bölümü bitirdim arkadaşlar. İnanılmaz, inanılmaz bir bölümdü ya. İkinci bölümü bitirdim sonunda.
Evet, ikinci bölüm bitirdik. Şu chest'imizi açalım. Ne çıktı? Oo, çok güzel. Bakayım şimdi. Mission Select'te. Nether West'te. Evet. Üçüncü bölümde, bir sonraki bölümde oynayacağız. Daha fazla Minecraft Dungeons'ın gelmesi sürekli önceki Minecraft Dungeons bölümü sağ izin arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Minecraft Dungeons bölümünde görüşmek üzere diyorum. Bu bölümü beğendiğiniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
PlayStation.